Avalanche'ın sunduğu haftalık gündeme hoş geldiniz. Haftanın önemli blockchain ve kripto para haber başlıklarını hep birlikte inceleyelim. yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde meme coinler arasında öne çıkan Pepe'de bir skandal yaşandı. Proje ortaklarından ikisi ortak cüzdandan on altı milyon dolarlık varlık çalarak projeyi terk etti. Bunun üzerine Pepe fiyatında büyük düşüş yaşandı. Pepe'nin eski günlerine dönüp dönemeyeceği ise tartışma konusu. Önemli DeFi protokolü Balancer dokuz yüz bin dolar kayıplı bir saldırı yaşadı. Proje ekibi yatırımcıları uyararak L P tokenlarını çekmelerini önerdi. Saldırının nasıl yaşandığına dair araştırmalar devam ediyor. Binance yaptığı açıklamada likidite havuzlarında yer alan otuz dokuz işlem çiftinin kaldırılacağını duyurdu. Likidite havuzlarının kaldırılması spot işlem çiftlerini etkilemeyecek. S E C, N F T alanında ilk cezai yaptırımını uyguladı. Impact Theory isimli şirket, Founders Key isimli N F T koleksiyonu nedeniyle S E C tarafından dava edildi. Şirket N F T koleksiyonunu potansiyel yatırımcılara bir yatırım fırsatı olarak sunduğu ve bu şekilde otuz milyon dolarlık gelir elde ettiği gerekçesiyle altı nokta bir milyon dolarlık cezai yaptırıma uğradı. Hong Kong'un ilk lisanslı kripto para borsası HashKey Exchange yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde açıldı. Borsada şu anda Bitcoin, Ethereum, U S D T, Matic ve AVAX ile işlem yapılabiliyor. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde Grayscale'in Bitcoin Trust ürününü E T F'e dönüştürmek için yaptığı başvuru S E C tarafından reddedilmiş ve Grayscale konuyu mahkemeye taşımıştı. yirmi dokuz Ağustos Cuma günü davanın sonucu belli oldu ve kazanan Grayscale oldu. Sonuca göre S E C başvuruyu yeniden değerlendirmek zorunda kalacak. Yeni adıyla X, eski adıyla Twitter'ı her şeyin uygulamasına çevirmek isteyen Elon Musk'tan bir adım daha geldi. X'in kripto para ödemeleri ve trade işlemleri için yaptığı lisans başvurusu kabul edildi. S E C, Fidelity ve BlackRock'ın da aralarında olduğu yedi büyük şirketin spot Bitcoin E T F kararını erteledi. S E C'nin başvurular için bir sonraki değerlendirme tarih aralığı on altı ve on dokuz Ekim iki bin yirmi üç olarak belirlendi. Muhabbit nokta com'u izlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.